Kendisinde biraz hamur var. Hafif susam var. Biraz da yağ var.
Ama yakmayalım abi.
Çok yanmasın. Evet. Kardeşim tabak var mı? Alalım bunları soğumadan.
Ben az pişmiş seviyorum abi.
Öyle mi? Tamam şunu o zaman ayrı koyacağım.
Gel buraya gel. Sen nereye çıkmasana gel buraya, sen çık gel. Al sana az pişmiş. Al kardeş.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok severim o hanımefendiyi.
Yarısı abi.
Aman ha. Aramızı açmayın. Çok, en çok onu severim ben. Hülya ablacığım şaka yapıyorlar sana. Haberin olsun.
Sel, Sel, Selçuk bir haftadır simiti arabada gezdiriyormuş ya.
Bunlar beni gaza getirdiler.
Nasıl?
Bir haftadır simiti arabada gezdiriyorum demiş.
Sen sen bu haber yaptın bir haftadır simitle geziyor.
Sen yaptın değil mi abi?
Ya başka kim yapabilir? Adam Murat Boz'u kalkıp metroya bindirdi. Bir el arabasını verdi. Selçuk İnce yani yapacak bir şey yok. Ne oldu kardeş? Biraz daha mısın?
Abi bir haftalık harbi bir haftalık.
Bir hafta.
<laughs> Makara değil yani.
Hadi bir hafta.
Çok ciddi abi mangal yaparken de kendisi.
Kendisi evet.
Yemeği de seviyor, yedirmeyi de seviyor.
Yakup. Tutsana şunu ya. Alttan tut.
Özellikle kendisi o dürümü yapar, kendisi erkekler tek tek yapar. Özelliği de tartışılmaz.
Türk erkeğini tanıtma biçimi İbrahim abiden geçiyor. Böyle geliyoruz. Silim vücut. Fakat burada bir...
Burada <laughs> bir tümseklik oluşuyor değil mi?
Evet. Bak Ferman normaldir. Şimdi gel abi. Karnını germe.
Getir buraya getir, buraya getir.
Bırak nefesi. Hayır, nefesi bırak normal.
Şişireyim mi,
Kay, kay Sercan.
Hayır normal
bırakayım mı?
Sercan kaysana biraz.
bırak.
Heh.
Yalan söyleme. Çekiyorsun karnını.
Yok hayır, çekme şu anda.
Niye dar? Biraz aşağı indir mesela pantolonu. Göbeği çıkarma. Görüyor musun bak? Artiste bak.
Babacığım bizim o göbek değil.
Pandemiden dolayı ama galiba.
Türk kası, Türk kası, Türk kası yani ondan dolayı.
Sen nasılsın abi peki mutfakta?
Pandemiden abi iki yıldır hepimiz evde oturduk, çalışmadık etmedik. Paso kilo aldık yani, o yapacak bir şey yok.
Mutfakta ben yağ üzerine çalışıyorum.
Hangi yağ?
Yağ üzerine.
<laughs>
İnsan vücudu nasıl yağlanır?
Onun üzerine
Abi ne yapsam hiçbir şey olmuyor. Bir sürü şey denedim ya. Biliyor Ozan. Kaç kere hastaneye gittim. Liposuction yaptırdım. Liposuction mı onun adı? Ee, sen, siz liposuction.
yapacaksın he, şu zayıflama işi falan abi.
Olmuyor abi, yok abi.
Liposuction falan demişken estetiğe karşı mıyız abi?
Liposuction. Ya niye abi yani güzel olan her şeye varız ne demek? Yani vücut güzel olsun diye yaptırdık da olmadı işte, yemedi.
Genelde böyle kadınlar yaptırıyor. Erkeklerde de var birçok sanatçı böyle yaptırıyorlar.
Yaptırsın abi, erkekte kadında estetiğin kadın erkeği yok mu? Var mı abi?
Kendisinden insanlar nasıl mutlu hissedebiliyorsa zaman gelirse ben de inşallah.
Bende fotoğraf var.
Bugüne kadar bizde estetik yok çok şükür.
Kimin?
Biz, bende yok.
Ulan bende fotoğrafım var. O burnunu gösteririm ben.
Aşağıdan. Yok görse Allah'ını severim. Vallahi billahi yok. Şimdi şu arada Şafak benim çok çok der yirmi sekiz yıllık dostum.
Bir dakika dur bir dakika. Dur girme oralara.
Yok konuyu ya Allah'ını severim ya kardeş.
Çıkın çıkın oraları kesin.
Ev arkadaş, ev
Saç,
Ya, ya
arkadaşı.
saç, saç.
abicim he? Senden sonra bak ektirdim.
Heh.
Hoş oldu.
<laughs>
Sayılmaz ama eski.
Bir geldi dedi kardeş dedi kafanda sincap var la dedim, o gün kafama bir takıldı. Gittim la dedim Şafak'ın yanına, korona da fırsat yaptırdı bana, ektirdim bak çok şükür artık lafım da yok.
Ee, bakayım ben.
Ha.
Ama çok güzel çıkmış ha, vallahi diyorum.
Vallahi mı? Allah razı olsun, sağ ol baba.
Bazılarının önlerde böyle şey oluyor ya.
Ama vesile oldun yani, vesile oldun.
Abi kafa güzel, ne eksen çıkar.
<laughs> Tarla mı lan burası?
Vallahi öyle. Selçuk bir şey söyleyeyim. Bazılarında gerçekten durmuyor yani öyle. Ben de niyetliyim. Yakında haber veririm zaten. Bir fotoğraf çıkar dedim böyle.
<laughs>
Arap turistler gibi gezeriz abi Taksim'de.
Abi zaten dikkat et yani. Kesinlikle bir yani bizim atladığımız bir şey var yani. Hep Araplar abi.
Evet abi.
Hep.
İyiyiz demek ki bu işte biz.
Yani sürekli bantlı adamlar geziyor böyle garip garip.
Biz miyiz? Burada burada çok iyiyiz. Fiyatlarımız da uygun.
Uygun.
Yurt dışına göre.
Aile salonumuz var.
Tabii <laughs> ondan dolayı sen burayı tercih ediyorlar.
E, vallahi ya.
Peki böyle albüm dönemlerinde özel böyle imaj çalışmaları yapar mısınız?
Tabii ben Şafak'ı ararım mesela, benim yeni imajım nasıl olsun derim.
Hı.
Sen her haline güzelsin derim bana. Allah razı olsun da kapatırız.
Akşam geliyorum derim. Yarım saat kavga geçmiş olsun.
<laughs>
Peki abi böyle e, Berdan Mardin'in yeni imajı gördün mü? Böyle saçları beyaza boyatmıştı.
Gördüm tabii, yan komşum benim.
Nasıl buldun?
Onu da çok beğeniyorum. <laughs> İzzet'i çok beğeniyorum, onu çok beğeniyorum. Cengiz'i çok beğeniyorum. Cengiz de kafaya bir şeyler yaptı bir gece. Onunki değişik bir çalışma ama. <laughs> Hep siyah biliyor.
Berdan Mardin'i nasıl buldun abi? Peki? Yakıştı, çok büyük eleştiriler de aldı.
Berda, Özel aramış Berdan'ı ya. Ya birader hayırdır diye.
Ha, Özcan Deniz de çok benziyor.
Çok tabii canım, kendi resmim diye bakmış. Vallahi diyorum bak. Çok ben abi şimdi ne yapacağız şimdi? Yani rahmetli Allah rahmet eylesin. Müslüm Gürses Hakan Taşıyan'ı dinliyordu diyor ya. Ya muhterem ben bu kaseti ne zaman yaptım diyor ya.
Ben oğlum ne zaman okudun dedi bu şarkıyı dedi ya.
Tabii ya. Ya aynılar abi, bir şey diyemiyorsun Allah'ın bir şeyi.
Ama zaten Berdan da bunu inkar etmiyor ki.
Hı hı.
Zaten Özcan abiye dedi ben ben istedim.
Hakikaten benziyorlar.
Kendisi dedi beni aradı zaten dedi. Ya dedi gene bir şeyler haberler haberler çıkmış bir şey mi oldu dedi. Yok abi dedi saunadan çıktım terzime ceket denerken dedi. O da paylaştım.
Oğlum çocukları alın.
Olan ondan sonra oldu dedi yani. Kendisi bunu biliyor zaten ben dediğimi.
Evet, belki Özcan bu havalarda çıplak gezme hani o falan diye söylemiştir.
<laughs> Yapma diye. Şafak Sezer yorumuyla farklı bir magazin burada.
Sen yapar mısın abi böyle köklü değişimler?
Abi eski es.
Yok baba Allah çok yaşımız kırk yedi artık bu saatten sonra ne gelse öyle dedi gideriz yani.
Bunun bir şeyleri var bak. <laughs>
<laughs> Sen bir karıştırıyor değil mi?
bu kadar, bu kadar üstünde durduğuna göre bir şeyleri.
Şafak abi eski fotoğraflar var mı Ferman abinin eski fotoğrafları sende vardır.
Abi çok zayıf diyorum bak, yemin ediyorum ya, kuşkonmaz gibiydi. Bir anda böyle bir turpa dönmüş. <laughs>
Ya şimdi zaten
Vallahi kuşkonmaz gibi ince, tahta gibiydi ya.
Kaçıncı sene abi tanışıklığınızın?
Pinokyo diyorduk aramızda, ne yapıyorsun diye.
yirmi yirmi sekiz yıl oldu. Sanatçı bayan arkadaşımız da kilolu olduğu için Filtre kullanmış. Zayıf göstersin diyor. Ulan ben zaten elli iki kiloyum.
Bu görünmüyordu. <laughs>
<laughs> Filtreyi ben çekince mikrofon kendi kendine şarkı söylüyor. Ana vardı ben kurban olayım sana ne olur diyorum, mikrofon kendi kendine şarkı söylüyor. Ya dedim anne. Hanımefendi dedim kendi zayıf göstersin diye arada beni <laughs> unutmuş dedim.
Ulan ferman çıkacak dedik, düz bir çizgi var orada. Tamam mı dedik, acaba televizyon bozuk hani.
<laughs>
Şimdi o bayan arkadaşım senden zayıf.
Ayarlarla oynamayın. Şimdi evlendikten sonra falan bir yirmi beş otuz kilo aldı.
Ay, o, ay bayan arkadaşın şimdi senden zayıf.
Evet, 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 evet. Benden daha zayıf.
İsmini vermeyelim falan diye vermiyoruz.
Kim abi, isim verebiliyor muyuz?
<laughs>
Şafak abinin de sesi çok güzel. Ev arkadaşı olduğun dönemde çok fazla söyler miydi şarkı türkü?
Tabii hepsi beni kıskanıyordu ya. Vallahi ben albüm yapıyordum, bu geçti.
Sevgili Deniz, Deniz Erdoğan'la beraber kıskanırdık onu. Baba dedik sen bizim işimizi bize bırak dedik.
Ya, ya ben şeyciyim. Ne? Perşembe günü Çeşmebaşı, Ayaz Kanı, Meskanı.
Hep. En az kere.
Alttan tutsun ya. Abi söyle, kaç kere söyledim.
Simit alabiliyor muyuz abi o zamanlar?
Simit alıyoruz kardeşim. Simit her zaman alıyoruz. Simit, simit skalası çok dandik bir skala oldu ya. Gerekirse yiyeceğiz. Ben kolumu yedim geçen gün. Hülya Hanım. Hülya Hanım. <laughs>
Biz ona öyle diyoruz. Hangisi diyoruz kolumu yerken.
Tabii tabii. Kolumu, kolumu yedim geçen gün. Ne simit, simit bulamıyoruz vallahi.
O dönemler diyor ya insanlar içki evde çoklar portakal diye birbirinin yüzünü yalıyordu. Biz de simit yerine kolumuzu yiyorduk yani öyle bir dönemde.
Evet abi, bugün anlam ve önemini bizlerle konuşmaya geçelim. Klip için buradayız.
İlk kez bir klip yönetmenliğine soyundunuz Şafak Bey.
O da kıymetli dostumuz için.
Sağ olsun. Ben özellikle Şafak'a buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Yani dostluğumuzun ne kadar değerli bir hatıralar biriktirdiğini bir kere de ispatlamış oldu. Sağ olsun geldi.
Dostluğun nişanesi olarak.
E, klipler yönetmenlik yapıyor. Ben özellikle hepinizin önünde çok çok teşekkür ediyorum. Demek ki dostumuz bizim bakiymiş.
Hikaye nasıl başladı abi? Şarkıyı ilk attınız mı kendisine Şafak Bey'e?
Ulan buralardaki gibi bir oynasam var.
Abi şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Ee, şimdi
Kafanı sokma Oğuz.
Öyle.
Şafak'cığım, Şafak'cığım.
<laughs>
Oğuz kafanı geri çal.
Şafak'cığım şarkıyı dinledi, beğendi.
Fermamızın bir arkadaşı vardı. Oradan kalma bir sestir bu.
O <laughs> Şafak'cığım şimdi şöyle bir şey vardı.
Ee, Şafakçı. Böyle bir kolayı hiçbir yerde içemezsin diye. <laughs> Ulan kolayını kola be.
<laughs> Şey, bahsettik zaten Deniz Erdoğan bizim canımız ciğerimizdir vallahi bile. Ya şarkı da çok güzel bir şarkı. Ben zaten Şafak'ı dinlettiğim zaman sağ olsun o da duyarsız kalmadı. Beğendi. Buraya kadar geldik. Yönetmenini de yaptı.
İsmi ne abi şarkının, onu söyleyelim. Kime ait?
Seni almadan gitmem. Osman Öztunç'a ait bir eser. Sağ olsun Osman abi de burada e, direkt şarkıyı emanet etti. Evladını bize emanet etti. Şarkı bir evlattır çünkü bestekar için. Doğukan Demirel diye bir kardeşimiz okumuştu bu şarkıyı. Bize nasip oldu. Ben önce Allah'ın sonra bir sevenler takdirini ikinci tesbih diyorum. Allah batını açık etsin diyorum. Tekrardan Şafak'ım valla çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim?
Yani.
Elimizden gelen her şey yok.
Peki abi dostluğu güzel de Şafak Bey'in.
He?
Çalışması kolay mı?
Valla iş, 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 biraz sonra göz, ağlarsam gözüm peşine falan silersem anla yani iş disiplinin nasıl bir şey olduğunu.
Aa bak finalde gör şimdi ne bağırmalar ne.
Ve o on dostu, dosta verdiği değer bambaşka bir şeydir.
Sen ne diyeceksin abi böyle bir teklifle geldiğinde?
Abi oy, oynamam dedim de söyleyeyim de yani. Şimdi bunun bunun şeyi olmaz hani ben yapamadım bir şey. Ama çekerim, niye? Çok güzel yönetmenlik yapıyorum ben. Geçen sene.
Ya bak sen ne yapıyorsun sen?
Abi ne oldu dedim bir şey ya.
<laughs>
Kedi yok oldu arada ya.
Kedi değil o. Gel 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 buraya gel. Gel.
Ya bunlar da bu sene sıcaktan garip garip hareketler ediyorlar ha.
Gel gel efendim buyur. <laughs> Ya arkadaş.
Vallahi de kediye pis diyorsun, eskiden bir bir şey yapardı falan.
<laughs>
Şimdi kaçmıyorlar da pis diyorsun kediye böyle bakıyor abi. Köpek de öyle, bunlar da böyle. Baksana abi.
Tepki bekliyor değil mi senden? Valla bak, bak o şu gördün mü?
Oğlum garip garip duruyorlar öyle.
Maşallah oturdu yerine buraya.
Ne yapıyorsun?
Şimdi
Ferman
iki bin yirmi iki
sana
abinin yeni albümünü dinledin mi?
<laughs>
yeni yılda neler bekliyor abi? Var mı bizi? Yeni proje var mı? Neler düşünüyorsun? Sana klasik sorudur hep böyle her gören duruyor.
Var ya ufak ufak tefek bir şeyler var da olursa olur, olmazsa bir şey demiyoruz yani.
Abi Kolpaçino geliyor mu diye. Var mı abi yazdığın bir şey peki?
Valla var. Bekliyoruz. Hani çıkarsa bir şey teklif yapacağız. Artık böyle yani sinema, televizyon işleri biraz garipleşti. Bakalım nasıl.
bir de şimdi ekonomiye de bağlı bu işler biliyorsunuz arkadaşlar. Yani eskiden o kadar zor değildi. Gerçekten zor değildi. Allah herkese, herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Yani bugün bir film işte Şafak'ın güzel Kolpaçino serisi olsun, işte Kutsal Damacana olsun. Bunlar on üç ton olan filmlerde. Artık öyle bir hal aldı ki sponsorsuz olmuyor bu işler.
Selçuk abi ne yapsın?
Zor. Siz oturup filmi bir buçuk saat, iki saat izliyorsunuz ama bizim şarkımızı beş dakikada dinliyorsunuz ama bunun bir gideri var. Bunu karşılamak da öyle kolay değil. Ondan dolayı inşallah güzel işlere de, başarılı işlere de desteğimiz yoğun olur.
Yani iyi, iyi şeyler olsun ya vallahi bak hiç kimse kimseyi kırmasın. Bir, bir, bu, bu sene güzel geçecek.
Aynen, aynen, aynen.
Yani kimse kimseye laf çakmasın, bir şey olmasın. Gelin hadi madem öyle dedik de bitirelim mevzuyu.
Ya.
Bakın ne var burada.
Tövbe.
Köfteci oldu işte, şimdi yine devam ediyor. Şimdi kamyonların bekleme yerini açtık bir tane yer.
Allah utandırmasın.
Allah'ım çevir kardeşim, çok yakıyorsun. Kuyruk yağını az koy bak dönmüyor köfteler.
Dumandan gözükmüyor ki bir şey.
He?
Zaten yakını görmüyorum.
Ne kıyması bu kardeşim?
Gerek yok burada.
Babacığım bu e, bıldırcın kıyması.
Bıldırıcı.
Bu nasıl oluyorsa.
Kanatlı Ferman çık çık oralardan çık. Girme girme böyle.
Çok duman oldu abi ya.
Her şeker gitti bende ver.
Çok duman oldu diyorlar. Şimdi alsana.
İki tane yeter.
Şafak.
Ha?
Çok duman oldu diyorlar.
Öyle abi, şimdi sen bu kadar yağ koyarsan köfteye dumanı çıkarır o da. Ne yapacak? Ateş ne yapsın?
Ferman evde yapmış.
Ne yapsın ateş?
Ateşin günahı ne?
Köfteyi sen mi yaptın?
Alttan.
He?
Köfteyi sen mi yaptın?
Sabaha kadar bunları yoğurana kadar öldüm.
Doğru söyle ya.
Bayatlamış simitleri aldım, kıymayla karıştırdım. Köfte oldu.
Bayatlamışsın.
He.
Evet. Çok duman var ama arkadaşlar. Şöyle yer mi değiştirelim? Karşıya mı geçelim? Oo.
Yo niye böyle daha iyi abi?
Sercan nasıl görün?
Abi dumandan görünmüyor ki.
Abi görünmüyor ki duman.
Oğlum yapın bir program sislerin arasında diye.
Yaptılar abi sisler bulvarı diye.
Blue.
Flu oluyor diyorum, flu.
Hadi güzel. Sen gel Gel kanka.
Flu çıkıyorsun.
Gel buraya.
Doğru diyor. Resmin açmış Şafak abi.
Evet, Şafak abi sen resmin Şafak abi görsün abi.
Sergen
Şafak abi gel buraya git. O rahat değil. Kayıtları git. Sen gez abi. İçeride gez. Şafak abi sen gez.
Abi çok yakışıklı çıkıyor.
Monitörde de var ya onun.